Milletini düşünmeyen bir siyasetçiyi millet de düşünmez. Bu kaçıncı görüntü oldu gerçekten sayısını hatırlamıyorum. Çöplüğe atılan Allah'ın nimetinden bahsediyorum. Ne zaman sosyal medyayı açsanız karşınıza bir görüntü geliyor. Onlarca meyve ve sebzeyi çöplükte buluyorsunuz. Ne yazık ki bu hayasızlara devlet bir türlü müdahale etmiyor. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Devletin seralarla sebze ve meyve hallerini denetim altına alması elzemdir diye. Zira bu denetimler yapılmazsa gerçekten durum çok vahim. Yakın bir gelecekte nana muhtaç hale gelirsek kimse şaşırmaz. Kurunun yanında yaş dayanlar mantığıyla sırf Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan kinlerini milletten çıkarmaya hevesli bu zındıklar sayesinde çarşı pazar yangın yeri gibi. Gerçi devlet bu konuda bir adım attı. Marketler zincirlerini denetime tabi tuttu. Onlarla ilgili bir görüşme yapılacak. Ama mesele basit bir mesele değil. İğneden ipliğe her şeye zam gelmiş vaziyette. Hadi bir defa zam gelse insanlar sineye çeker. Yahu bir ürüne her gün zam gelir mi? Geçenlerde bir ilan sitesinde gözüme ilişti. Dubleks bir dairenin fiyatına yazmışlar 750 bin TL. Bir ay sonra girdim baktım aynı daireyi 1,5 milyon TL'ye satıyor. Dedim belki Allah senin babanın ocağına ateş düşürsün. Ulan sen bu dubleks daireye ekstra ne yapmış olabilirsin ki %100 zam yaptı. Bu nasıl bir namussuzluktur ya? Kira fiyatları 1500 iken olmuş 4500. Asgari ücret bu ülkede 2825 lira. Bir ailede iki kişi çalışıyor olsa ancak kiraya yettirir. E peki çoluk çocuk aç mı kalsın? Taş mı yesinler? Faturalarını bu adamlar nasıl ödeyecek? Bu fahiş kira fiyatları ile ilgili sıkıntı öyle bir ayyuka çıkmış ki üniversiteyi kazanan yığınla öğrenci kayıtlarını dondurmuş vaziyette. Üniversiteye gidemiyor. Soruyorsun ya birader niye sen eğitimine ara verdin? Vallahi abi diyor ev kiraları ateş pahası. Ev kiralarının bu denli pahalı olmasından dolayı da herkes yurtlara yöneldi. Yurtlar da dolunca biz açıkta kaldık. Ben şimdi okul parasını ödedim ama kirayı ödeyebilecek kudretim yok diyor. Biraz güldüm haline. Gülme sebebim daha düne kadar öğrenciler yurtlarda kalmamak için ailelerinin karşısında resmen 40 takla atarlar. Şimdi yurtlara yerleşmek için bildiğiniz cebelleşiyorlar. Sadece kira değil ki. Lokantaya gittiğinizde Bir köfte siparişi verdiğinizde sizden talep ettiği para 40 lira. Bu köftenin maliyetini üşenmedim, araştırdım arkadaş. Lüks semtin kasabında dahi kıymanın kilosu 70 ile 75 lira arasında değişiyor. 1 kilo kıymadan 40 tane köfte çıkıyor. Ekstradan bayat ekmek koyuyorlar, pirinç koyuyorlar, bir sürü onu abartıyorlar yani. Yine de 40 tane köfte çıkıyor. Lokantacının o ekmek arasına koyduğu köfte sayısı 4 ya da bilemedim 5. Yani sana tabakta da verse ancak o kadar köfte var. O köfteyi sana 40 liraya veren lokantacı otomatikmen kasaptan 70 liraya aldığı kıymayı vatandaşa 400 liraya satmış oluyor. Üstelik gıdanın KDV'si de yok ha. Yani maazallah bunun KDV'si de olsa sorma gitsin. Allah billah aşkına ticarete kafası eren insanlara sesleniyorum. Ya birileri şunun hesabını bana bir yapsın ya. Benim kafam almadı. %50 zamlı satsan ciddi manada bir gelirin olurken bunlar %200-300'e satıyorlar. 70 liraya alınan bir ürünün 400 liraya satılmasının adını artık siz koyun. Hakikaten ya bu işin çözümü yok mu? Sigaranın fiyatı sabit. O fiyat üzerinden satmak zorundasın. Kaldı ki sigaradan da devlete pay kalmasına rağmen, ancak gıda ürününde devlete hiçbir pay kalmamasına rağmen devlet bunu serbest ekonomi piyasası adı altında denetlemeden sunmuş millete. Adam ne fiyat koyarsa onu o şekilde yemek zorundasın. Bu gıda ürünlerine aynı sigaradaki gibi sabit bir fiyat koymak çok zor bir şey mi ya? Hani mecliste bulunan o 600 kişi bu milletin temsilcisi konumunda ya, partisine pırtısına bakmadan bir yasayla bu düzeltilemez mi? Temel gıda ürünlerine bir fiyat belirlenecek. Bu fiyat üzerinden herhangi bir artış yapan insan da yakasına yapışacak. İlaveten seralarla sebze ve meyve halleri denetim altına alınacak. Hepsi bu. Geldik zurnanın zırt dediği deliğe. Peki bunlar yapılmazsa ne olur? Bunlar yapılmazsa gerçekten o kadar vahim şeyler olur ki anlatamam. Bir kere önümüzdeki seçimler çok şeye gebe olur. Millet bu konuda burnundan soluyor desem yalan konuşmamış olur. Türkiye Cumhuriyeti olarak siz değil insansız hava uçakları yapmak, siz değil tank yapmak, siz bu ülkeyi dünyanın bir numaralı süper gücü yapsanız dahi bu millet bu açlığa mahkum olduğu sürece sizi mutlaka o sandığa gömer arkadaş. Milletini düşünmeyen bir siyasetçiyi millet de düşünmez. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugüne kadarki kazanımlarının tamamına bakın.
Millet adına hizmet ettiği için oy alıyor. Ancak burada millet ihmal edilmeye yüz tutmuşsa o millet bunun bedelini sorar. Pandemi mandemi dinlemeden özellikle AK Parti milletvekillerinin sokağa inmesi elzemdir. Sokak sokak dolaşması lazım. Millet ne diyor? Onlara bir kulak kabartmak lazım. En koyu AK Partililer bile bu konuyla ilgili feryat ediyor. Muhalefet de bu işin üzerine bildiğiniz tepiniyor. Bu gıda fiyatları, kira fiyatlarının normal şartlarda dolar ya da benzin endeksi arttığını kimse bana anlatamaz arkadaş. Bu işte bir kirli el var. O el bir an önce kesilirse bu millet huzura erer. O eli kesen siyasetçi de gerçekten bu milletin takdirini alır. Benden söylemesi. Gerisi size kalmış. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.